Biraz önce sevgili il başkanımız ifade etti. Güne çok acı bir haberle uyandık. Benim için çok kıymetli, bizim için çok kıymetli, Kayseri için çok değerli bir değerimizi, bir devrimciyi, bir mücadeleci yüreği bugün ne yazık ki üzülerek kaybettik. İçimiz kan ağlıyor. Sizlerin huzurunda kıymetli başkanım Mustafa Ayhan'a benim için bir abidir, bir babadır. Ruhu şad olsun, mekanı cennet olsun.
Amin.
Ne diyoruz? Hepimizin gururu, Türkiye'nin umudu, Cumhurbaşkanı adayımız Ekrem İmamoğlu gözaltına alındığında şöyle bir cümle kurmuştu. Ben kendimi önce Allah'a sonra milletime emanet ediyorum. Görüyorum ki millet emanetine sahip çıkıyor. Hepinize bunun için yürekten ama yürekten teşekkürlerimi sunuyorum. Bugün burada, bu meydanda bir araya gelmemizin tek sebebi var. Bu ülkenin kaderine, iradesine ve geleceğine hep birlikte sahip çıkmak. Çünkü görüyoruz ki Türkiye bir avuç iktidar sahibinin keyfi kararlarıyla yönetilmek isteniyor. Hukuk yok sayılıyor, milletin iradesi gasp ediliyor, demokrasi ayaklar altına alınıyor. Ama buradan ilan ediyorum ki bu millet ne adaletinden vazgeçer, ne demokrasiden vazgeçer, ne de sandıkta verdiği kararından. Bugün sadece bir belediye başkanına değil, Türkiye'nin geleceğine saldırılıyor. Bugün adalet terazisini yerle bir etmek istiyorlar. Bugün seçimle kazanamadıklarını yargı oyunlarıyla almaya çalışıyorlar. Ama buradan, bu meydandan bir kez daha söylüyoruz ki bu ülke sandıkta kazananın masa başında kaybettirildiği bir ülke olmayacak. Bu milletin iradesi çiğnenmeyecek. Değerli hemşehrilerim, bu tabloyu bizler daha önce de gördük. İktidarın kaybetmeye başladığı her dönemde baskılar arttı, hukuksuzluklar arttı, milletin iradesini gasp etme çabaları arttı. Ama ne oldu? Bu millet her seferinde dimdik durdu. Bu baskılara boyun eğmedi, iradesine sahip çıktı.
Bugün de aynısını yapıyorlar. Yargıyı bir sopa gibi kullanıyorlar. Özgür basını susturmaya çalışıyorlar. Hukuku talimatlarla yönetmeye çalışıyorlar. Ama bilsinler ki biz asla ama asla geri adım atmayacağız. Daha birkaç gün önce milyonların desteğini kazanmış bir belediye başkanı mücadeledir. Çünkü bu mücadele 14.500 lirayla geçinmek zorunda bırakılan emekliler için verilen bir mücadeledir. Çünkü bu mücadele haksızlığa uğrayan milyonlar için verilen mücadeledir. Çünkü bu mücadele atanmayan öğretmenlerimiz için verilen mücadeledir. Çünkü bu mücadele bugüne kadar mülakatlarda hakkı yenilen gençlerimiz için verilen mücadeledir. Çünkü bu mücadele geçinemeyen yoksul vatandaşlarımızın mücadelesidir. Ekrem İmamoğlu'nun gözaltına alarak korku iklimi yaratmaya çalışanlara, demokrasiyi, anayasayı, hukuku, adaleti hiçe sayanlara inat 23 Mart'ta tüm vatandaşlarımızı Cumhurbaşkanı adayımızı seçmeye sandıklara davet ediyorum. Ne yaparlarsa yapsınlar korkmayacağız, sinmeyeceğiz, bir adım geri atmayacağız. Teğmenleri asla unutmayız. O teğmenleri asla unutmayacağız. İktidara geldiğimizde yapacağımız ilk iş onlara tekrar haklarını ve rütbelerini iade etmek olacaktır. Büyük Usta Edip Akbayram, onu da buradan anmadan geçemiyorum. Diyor ya, güzel günler göreceğiz çocuklar, güzel günler. Motorları maviliklere süreceğiz hep birlikte. Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz. Hepinize ama hepinize bugün buraya uzaklardan gelen, bizlere destek olan hepinize mücadele azminiz, inancınız ve dayanışmanız için yürekten teşekkürlerimi sunuyorum. Yaşasın demokrasi, yaşasın milletin iradesi, yaşasın cumhuriyet.
Her şey
çok güzel olacak.
Her şey Her şey Her şey Hepinizi çok seviyorum.
çok güzel olacak. çok güzel olacak. çok güzel olacak.
Hepinize saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Bir gün önce ODTÜ'de biber gazları yedik. Biraz önce gençlerimizi alana sokmak için sevgili başkanımızla büyük bir mücadele verdik. O gençleri de yüreklerinden öpüyorum, gözlerinden öpüyorum. Hepinize saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Sağ olun, var olun.
Küçük bir sorun vardı. O grubu yalnız bırakmadık vekilimle birlikte. O gruptaki arkadaşlarımızı aldık, kol kola girdik, buraya geldik. Bu anlamda ben hepinize bu duyarlılığınızdan dolayı
Yapanlar milletin iradesini teslim alabileceklerini sandılar. Bunu yapanlar adaleti kendi siyasi hesaplarına göre eğip bükebileceklerini sandılar. Ama bilmiyorlar ki bu millet hiçbir zaman zorbalığa boyun eğmez, eğmeyecektir.
Daha az önce görüştük diyor.
Değerli dostlar, bu ülkede milyonların sevgisini, desteğini ve güvenini kazanmış bir ismi Sayın İmamoğlu'nu hukuk dışı yöntemlerle saf dışı bırakmak istiyorlar. Sandıkta yenemediklerini şimdi yargı sopasıyla engellemeye çalışıyorlar. Bu sadece bir kişiye değil, hepimize yöneltilmiş bir saldırıdır. Bu Ekrem İmamoğlu'nun şahsında milletin iradesine karşı yapılmış sivil bir darbedir. Bir sabah evine yüzlerce polisle baskın yapılıyor. Neymiş efendim? Suç örgütü lideriymiş. Neymiş efendim? Organize terör örgütü lideriymiş. Bunu söyleyenler hukuku kendi çıkarları için eğip bükenlerdir. Bunu yapanlar terör örgütü elebaşına kurucu önder diyenlerdir.
Tayyip istifa, Tayyip istifa, Tayyip istifa.
Kurtuluş yok tek başına ya hep beraber. Kurtuluş yok tek başına ya hiçbirimiz.
Aşağı inelim sevgili arkadaşlar. Bak yerinden kıpırdamayan arkadaşlar, merdivendeki arkadaşlar. Cumhuriyet Halk Partisi geliyor.
Umudu kaybetmeyin. Umut burada.
Yıldıramaz. Hoş geldiniz. Kurtuluş yok.
Kafası leziz. Yürüyorlar saraya, saraya. Ben bu gezegene inemem.
O çok etkili oluyor. O çok etkili oluyor. Kayseri harikasın. Çok teşekkürler. Çok teşekkür değildir. Ekrem Başkan yalnız değildir. Ekrem Başkan yalnız değildir. Alkış. Askerleriyiz. Alanlar taştı bugün. İstifa, hükümet, istifa, hükümet, istifa.